Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben avelorn. Videoma hoş geldiniz. Çok enerjik değilim çünkü sizlere bir kötü haberim var arkadaşlar. Benim tekrar birisi YouTube'dan video çaldığımı, yani daha doğrusu kapak fotoğrafı çaldığımı söylemiş ve YouTube'da bunu kabul etmiş. Bu yüzden ikinci ihtarı aldı. Ve ben de şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Bundan sonraki genelde videoları, yani biliyorsunuz ihtarlar geldiği zaman 90 günlük bir süresi oluyor. Şu an ikisinin de 70 işte 80 günü falan var. Yani arkadaşlar ben bu kanala 7-8 günde bir video atacağım. Şey için, yani ihtar bitene kadar. Ve arkadaşlar kanalımda bakarsanız tüm küçük kapak resimli videoları değiştirdim. Arka planına kadar hepsini kendime özelleştirdim ki belki arka plan şeyinden dolayı ban yorumdur diye bir daha ban yeme şeyini almış oldum. Yani ikinci bir ihtar yedim. Mutsuz muyum? Mutsuzum tabii ki. Bu yüzden bazı benim de aldığım önlemler var. Bu atacağım son şey videosu, bilgilendirme videosu. Çünkü artık kulaklık mouse'um geliyor ve çok fazla bilgilendirme videosu attım. Sizi de sıktım biliyorum. Ve 89 videomuz var. Bir 92-93 olacak yılbaşına kadar. En azından 95. Onun dışında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Zaten çok kısa video atacaktım. Beni buraya kadar dinleyen arkadaşlar yorumlara Avelorn'la ilgili ya da Avelorn yazarlarsa yorumlarını kalpleyeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.